Yükledim kıratıma torular tamasını, yükledim kıratıma torular tamasını. Nereden öğrendin yavrum adam aldamasını? Nereden öğrendin yavrum adam aldamasını? Yükledim kıratıma hep dar bütün tayları. Sayar mısın sevduğum benim gibi ayları? Sayar mısın sevduğum benim gibi ayları? Ah vayları vayları geldi ki rezayları. Ah vayları vayları geldi Mayıs ayları. on beş yaşında kızın sallanıyor. on beş yaşında kızın sallanıyor yani. Karadeniz'in kumu yapayırım yükümü, Karadeniz'in kumu ediyorum yükümü. Cilveli kollarına aldırayım uykumu, cilveli kollarına aldırayım uykumu. Ufaktır benim yarim o gücümü tutamaz. Neyleyim böyle yari dar günümde yaramaz. Neyleyim böyle yari dar günümde yaramaz. Yarı yolladım işe dayanamaz güneşe. Yarı yolladım işe dayanamaz güneşe. Yürü bulutum yürü gölgeyle güneşe. Yürü bulutum yürü gölgeyle güneşe. Hop!
Bir sen söyle bir da ben alalım ahımızı. Bir sen söyle bir da ben alalım ahımızı. E kız ananla baban çeksin günahımızı. E kız ananla baban çeksin günahımızı. Sevdalık ince maraz, yürekten de can almaz. Sevdalık kızından para almaz. Sevda halinden bilen kızından para almaz. Sevdalık ede ede çıkacak canlarımız. Sevdalık ede ede çıkacak canlarımız. Vursunlar ikimizi karışsın kanlarımız. Vursunlar ikimizi karışsın kanlarımız.
Geçen konserimizde de söylemiştim. Ben pek çok koronun konserini sunuyorum ama bizim koristlerimiz, solistlerimizin yani sanki vücut dili de sahnede nasıl davranmaları da öğretilmiş gibi. Hakikaten hepsi birbirinden güzel. Ve siz de çok güzelsiniz, onu söylemeden edemeyeceğim. Tepkileriniz, eşliğiniz, alkışlarınız için sonsuz teşekkürler. Hikmet Baltacı, Ahmet Sal ve Oğuz Binici seslendirdi bu üç güzel türküyü. Ne çok söz söylenmiştir türküler üstüne. Ana sütü gibi ak, ana sütü gibi temiz denmiştir. Nereden geldiğini ayak seslerinden tanırım denmiştir. Ne söylenirse söylensin, türkülerin üzerimizde bıraktığı etkileri anlatmaya yetmez elbette. Sazın, sözün, duygunun, düşüncenin, yaşam biçiminin, geleneğin, sevginin ince bir maharetle işlendiği türkülerin hepsi ayrı bir duygu ve ayrı bir tat bırakıyor gönlümüzde. ATAKENT Türk Halk Müziği Korosu iyi ki kuruldu, iyi ki türküler bizi buluşturdu. Hemen, hemen şunu ifade etmek istiyorum. Koronun kurulmasında elbette sonsuz emekleri var herkesin ama koronun kurulmasına ön ayak olmuş, böyle bir talepte bulunmuş bir isim var ki Naci Dolunay'a bir alkış istiyorum. Nerede Naci Bey? Sonsuz teşekkürler. Atakent, Atakent Mahalle Muhtarımız Sayın Halime Totkanlı her zaman bizimle birlikte, sonsuz teşekkür ediyoruz. Burada değil. Bugün gelemedi yoğunluğu sebebiyle çok teşekkürler. Ayrıca bizim koro çalışmalarımızda hocamız sazımızla eşlik ediyor, yol gösteriyor ama Göksel, Oğuzhan ve Erhan da hep ona eşlik ediyorlar. Emekleri çok büyük. Çok teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş da konserin sonuna geliyoruz. Ben öncelikle Küçükçekmece Belediye Başkan Vekili Sayın Mehmet Besim Müftüoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Hoş geldiniz. Buyurun. Birkaç kelamınızı alalım.
Aslında bu kadar güzel türkünün üzerine konuşmak pek doğru değil ama türkü, türkünün söylendiği yerde, türkün olduğu her yerde sesimiz var. Başak Hanım güzel ifade etti. Biz bir coğrafyanın parçasıyız. Osmanlı Cihan Devleti'nin bugünkü varisleriyiz. Ve sesimizin gittiği Balkanlara, Kafkaslara, Yemen'e, Kerkük'e hepsine selam olsun. Ve sesimiz nereye ulaşıyorsa bugün burada Atakentli komşularımızın oluşturduğu şu muhteşem tabloya ve emeği geçen bütün saz arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Komşularımıza teşekkür ediyoruz. Başak Hanım'a teşekkür ediyoruz. Cihat Hocama ve Hakan Bey yok aramızda. Onlara teşekkür ediyoruz. Umarım keyifli bir gece geçirdiniz. Biz Çekmece Belediyesi olarak hayatın her yerinde olmaya çalışıyoruz.
Devam edecek türküler.
Bir keyif aldınızsanız biz de bundan mutlu olacağız. Ben herkese teşekkür ediyorum. Sayın hocamlarıma da, saz üstadlarıma da, korodaki arkadaşlarıma da ayrı teşekkürler ediyorum. İyi geceler diliyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Koromuz adına da şefimiz Fuat İkiz'e Sayın Başkan çiçeği takdim edecek. Ben koromuzun şefine de mikrofonu vermek istiyorum. Belki bir iki kelam etmek ister. Geçen sefer mikrofon uzatmayı unutmuştum çünkü.
Ee, çok teşekkür ederiz. Ee, e, çok sağ olun. Ee, çok heyecanlanıyoruz böyle e, dolu ve bizi dinleyen e, yoğun bir seyirci kitlesi olunca çok mutlu oluyoruz. Daha iyisini daha iyisini nasıl yaparız diye e, kendimce hesaplar yapıyorum. E, az önce programa çıkmadan önce koroya dedim ki birkaç böyle yürürken koridorda dedim her gün sizle sizi görsem sıkılmam dedim. Hakikaten ailem gibi hissediyorum. Çok teşekkür ediyorum korodaki arkadaşlarıma. Siz onları çok alkışladınız ama bu kadar mükemmel bir seyirci olunca biz sizi alkışlamak isteriz önce.
Biz de alkışlayalım seyircimizi.
Ee, bir de arkadaşlar e, bu tip e, konserlerde ya da bu sanatsal faaliyetlerde, müzik alanında da belki ben o meslekten olduğum için hep adı çok bilinmeyen, edilmeyen ama bütün e, icranın ya da işin kurtarılması ya da en üst düzeyde, en üst kaliteye ulaşması, sizin kulaklarınıza bir zevk vermesi adına aslında çok önemli kişiler var. Bu ülkede yeterince değerini e, ben bilinmediğini ve hep böyle kenarlarda kaldığını, zor şartlarda da yaşadıklarını bütün genel olarak söylüyorum ama e, en çok da kendi meslektaşlarıma e, bu konuda ayrı bir yere koymak istiyorum. Ne olur en çok alkışınızı bu mükemmel orkestra için verin.
Orkestra.
Her biri yirmi yıllık, yirmi yıllık arkadaşım, içlerinde otuz otuz beş yıllık arkadaşlarım bile var. Ama e, çok büyük saygı diyorum kendilerine. E, inşallah sürekli beraber oluruz. E, Başak Hanım'a sunum için çok teşekkür ederiz. Kendisine bir kez daha alkışlarız. Tekrar teşekkür ediyorum. Son bölümü birlikte de icra edelim. Buyurun Başak Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Ve dediğim gibi yavaş yavaş sonuna geldik konserin. Bahar, Gül, Bülbül konseriyle bu kez huzurlarınızda oldu. Anadolu tıpkı zaman gibi başlangıcı ve sonu olmayan bir yolculuk. Biz de bu akşam onun yolcusu olduk. Yolculuğumuz boyunca bizi uğradığımız her durakta güzelliklerle buluşturan ATAKENT Türk Halk Müziği Korosu'nun birbirinden kıymetli elemanlarına, orkestraya bir kez daha sonsuz teşekkürler ve şefimiz Fuat İkiz'e alkışlarıyla bu yolculuk boyunca bizi yalnız bırakmayan siz kıymetli misafirlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Üç türküyle huzurlarınızdan ayrılırken gelin hep birlikte söyleyelim türkülerimizi. Gönlümüzde sevgi çiçeklerini açtırsın bahar ve evlerimize bahar kokusuyla birlikte huzur, mutluluk da olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki konserde yeniden buluşuncaya değin hoşça kalın.
Çekmedim gülüm yar. Yar senden ayrılalı da ah çekmedim gülüm yar.
Hadi yavaş yavaş çıkın.
Geldi. Son, iki, üç.